Şurada yılın en uzun gecesi Çile gecesiydi. Denizin dibinden yaşlı bir balık çocukları ve torunları 12.000 yavru balığı çevresine toplamış, onlara masal anlatıyordu. Bir varmış bir yokmuş. Bir de bak sonraki sayfada gösteriyor çocukları.
Ne gösteriyor?
Şurada gösteriyor ya
Ha, anlattığı çocuklar mı gösteriyor?
balığı, evet. Burada anlattığı çocukları da etrafında neden emzikle geziyorlar?
Hı hı.
Emzikle
Bebek olduğu için.
O zaman yüzmeyi nasıl bildiler?
Doğar doğmaz bilir çünkü bu balık.
Doğru. Ama biz doğar doğmaz yüzmeyi bilmiyoruz.
Ama sen de insan olarak doğar doğmaz ne biliyorsun mesela? Düşün. Doğar doğmaz. Bebek neler yapmayı bilir?
Doğar doğmaz.
Mesela ağlamayı bilir.
Doğru.
Görmeyi bilir.
<laughs> Ay, ne oldu ya, bu çıktı mı?
Duymayı bilir. Başka ne bilir?
Ne?
Tamam, başlatıyorum videoyu.
<laughs> Neden düğmeye basmıyorsun? Çünkü başlattı. Doğru mu?
<laughs>
Neyse, merhaba, benim adım Ahmet Eymen, soyadım Aksoy. Bugün günlerden salı ya da çarşamba mı? Çarşamba mı salı mı?
Sen bileceksin.
Ya çarşamba mı salı?
Sen düşün bakalım be. Dün ne yaptın?
İlk gün pazartesiydi. Pazartesi günü geziye gitmiştik. O zaman dün geziye gitmiştik. O pazartesi de bugün günlerden salı.
Evet. Ayın 27'si.
29, 30. 2 gün kalmış ayın bitmesine.
30 yok.
Aa,
Gerçi 28, 29 var. 2 gün kaldı. Evet. 30 yok. Evet, devam et.
neyse 2004 Şubat'ın.
Evet.
Bugün çanak çömleğimize bu iki çiçeği yaptık. İkisi de aynı. Ama şunun kulpu biraz daha ince ve küçük.
Hı-hı. Küçük kağıtta küçük oluyor.
Evet.
Sonra başka?
Başka ne anlatacağım?
Şu kitabı okumaya başladın.
Başladım, evet. 25. sayfadayım.
Yoksa anlatırdın. Ne o kitap? Bir göster kitabı.
Küçük karabalık.
Bunu aynı sayfada. Ve bunu okudum.
Kaç sayfa?
Bu kaçtı ya? Dur. Bu 50 sayfa.
Hı hı.
Ama bu tamam, bu 50 sayfa. Dur sayıyorum, normal sayacağım.
Niye yazmıyor mu?
Ya yazıyor da buraları bilmeden kaç sayfa olduğunu nasıl bilirim? Bak şimdi. Bak. Anlamadım, neyse.
Hı hı.
Bu 55, ondan emin.
Tamam. Ne?
Bu 50 sayfa, onu biliyorum.
Bu ne kitabı?
Atletik Prenses.
Bakayım mı? Önünü göster. Önünü göster. Ne anlatıyor?
Önce Atletik Prenses geliyor, doğuyor, çıngıra kaldıraç gibi şöyle kaldırıyormuş önce.
Hmm. Yani ne anlatıyor başka?
Sonra bakıcısına aynı hikayeyi 3-5 kere okutuyormuş. Sonra da şeyin şarkısını söylüyormuş Piotro. Şimdi görürsem okurum da. Bu yüce dağa çıkmış, sonra da geri dönmeyi başarmış. Kuvvetli Piotro'nun hikayesi de aslan gibi çevik ve güçlüdür. Bu sıçrayışta nehri geçer, bir sıçrayışta nehri geçer, panterden daha hızlıdır. Kurt sürüsüne meydan okur.
Hı.
Öyleymiş. Ay. Şu çiçekleri çöplerimize koyacağız. Onu söylemiş miydim?
Hı hı. Evet. Tamam. Başka ne var?
Neyse.
Şu diğer kitap bitince onu da anlat, tamam mı?
Bulayım. Tamam. Sonra bu dağ çıkıyor. Biri
Hangi kitap?
ona yarışma yapıyor. Şey olmak için. Sonra bayağı bir dev geliyor sonra yarışmalarda. O iki yarışmacıyı tutuyor, son kalan iki yarışmacıyı.
Hı hı.
Sonra dev onu dağa çıkartıyor. Sonra kendisi rahat olmak için pijamalarını giyiyor. Sonra alıyor, gidiyor. Sonra kurtlarla gidiyor. Uçurumdan şöyle ciritle atlıyor. Şey olduğu için. Sonra diğer uçurumdan yukarı ip sarkıtıyor. Sonra devlerle karşılaşıyor. Aldığı kişileri satranç piyonu yapmışlar. Sonra bir anda dev yenmiş. Baba dev yenmiş oğlunu. Sonra o hemen herkesi kurtardı. Herkes uyurken. Sonra gitti. Küçük dev uyandı. Onlara yardım etti gitmesi için.
Tamam.
Onun ciritle geçtiği uçurumu bir adımda geçti.
Hı. Tamam.
Sonra diğerleri de geçti. Onu koydu. Sonrasını hatırlamıyorum.
Tamam. Başka anlatacağım bir şey var mı?
Şimdi düşünüyorum.
Söyleyeceğim. Yok.
Bugün salı.
Evet. 7, 8 dakika oldu. Zaman hızlı geçti.
8 dakika reklamı.
Evet.
Saat kaç?
8.30.
Hı? Annem işten
Tamam.
8'den yarım saat geçmiş.
Peki. Kapatalım artık.
Abone olunuz. Görüşürüz diyoruz. Abone olunuz. Beğenin. Abone olun, beğenin, görüşürüz. Abone olun, beğenin, görüşürüz. Abone olun, beğenin, görüşürüz.